Dostlar selamünaleyküm. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün nerede kaldık, ne yaptık? Ee, onları anlatacağım. Şimdi beyler en son diyorduk ki en son ee, Buda'yı V iki yaptım ben. Şöyle göstereyim. Bunu göstermiş miydim ya? Bunu göstermedim sanırım önceki videoda. Şimdi üst üste çok video çekiyorum. İşte kimini kesiyorum, kimini yayınlamıyorum vesaire. Bazen kafam karışabiliyor. Böyle oyun sesini değil de. Ya da neyse size az geliyordur zaten. Ben kulaklığın sesini kısayım. Şimdi beyler, e, dediğim gibi bazen kafam karışıyor. E, çok fazla video çekiyorum, kimini yayınlamıyorum. Bana çok sıkıcı geliyor vesaire şimdi. E, o yüzden baştan göstereyim. Buda'yı V iki yaptık. Raid yaparken video çektim ama hani bazılarını yayınlasam mı yani koysam mı diye çok şey yapmadım yani. Düşünüyorum şu an, belki koymam. Belki koyarım bir kesit V iki yaparken. Yani raid'in nasıl yapıldığını bilmeyeniniz varsa diye belki koyarım ama ee, belki de koymam yani, raid çok zor değil zaten. Sadece chatten adamlara yazdım. Yukarıda yazdıklarım gitmiş zaten, millet muhabbet ediyor burada. E, dedim hani raid yap, raid yapacak var mı diye aslında kendileri sordu burada. Ben arkadaşımı çağırdım bana yardım için. E, ya, yani yalan söylemeye gerek yok. Çok aradım, çok sunucu gezdim. E, Türk yoktu yani, sabahleyin chatte Türk yoktu. Bayağı sunucu gezmeme rağmen bulamadım. E, dedim arkadaşı çağırayım. Arkadaşı çağırdım, öyle sağ olsun yardım etti, birazcık kastık. Son yedi bin fragment'ım var. Bir ırk değiştireceğim sizle beraber. Şarkı çıkarsa çok güzel olacak. Şarkı çıkarsa V iki yapmayı göstereceğim size. Gerçi levelim yetiyor mu? Yetiyordur ya. Level İnşallah gelir yani. Bir de meyve açalım sizle beraber. Onu bekletiyordum ben. Şimdi aklıma geldi. Bir de bir spin atalım. Ha, bu arada Factory geldi. Factory'e girdim. Factory'de bana şey çıktı. Spirit çıktı. Spirit'i göstereyim hemen size. Yani kullanmayı düşünmüyorum zaten. Biliyorsunuz bu da öyle kalacağız. Ama bunu bırak atalım yere. Böyle spirit çıkardık. Ee, onun başka bir şey yok burada. Göstereceğim başka bir şey yok. Şu dark'ı da şöyle şuraya atalım. Alan bir olan.
Alan biri olur belki. Şimdi şuradan geliyoruz beyler. Ee, bu yazı size çıkmıyorsa üç bin fragment'ınız olmadığı için çıkmıyordur. Haberiniz olsun. Ne verdin? Aha shark verdi lan tekte. Şükürler olsun. Bazen çok fazla harcatabiliyor bu oyun. Shark çıkarmak için. Şimdi böyle gidip size ırkınızı nasıl V iki yapacağınızı göstereceğim. Ee, birazcık para lazım. beş yüz bin falan istiyordu sanırsam. Bu arada fazla bağıramıyorum. Saat gece üç. Bugün çok geçe kaldı video muhabbeti. Yani atsam mı atmasam mı bayağı uğraştık bu video için işte. Raid için adam arıyoruz. Ee, daha doğrusu kendim arıyorum. Hani bulamadım, arkadaş çağırdım, sohbet muhabbet derken öyle daldık gittik. İşte oyun değiştirdik falan. Vesaire vesaire. Atamadık yani. Ee, erken bir şekilde video. Normalde sekiz dokuz gibi atmaya çalışıyorum videoları ama. Bu arada bir de şuradaki N P C'den yine fragment vererek, hatta kaç fragmentmış? iki bin beş yüz fragment vererek statlarınızı sıfırlayabiliyorsunuz. İlla hani tüm kodları kullandıysanız, kod kalmadıysa böyle yapabilirsiniz. Ne oluyor lan? Ses lan bu? Nasıl müzik lan böyle, kulağım tırmaladı. Neyse beyler, şimdi buraya geldik. Bu adada V iki yapmak için gereken, e, görevi alacağız. İlk önce tabii yerini bulmamız lazım. Buradan ilerleyelim. Şu güzergahta olması lazım. Aynen. Şurada bir dayımız var. Ee, nasıl aldığımı sanmıyorsun ya? Sanırım bu odaya gelmemiz lazım ilk önce. Bu levele ulaşmamız lazım. sekiz yüz yetmiş beş level gibi. Karanlığın gücü açığa çıktı. Az siktir. Beyler, şimdi kara sakalı spamladılar. Bir kara sakala gidelim. Hem göstermiş olalım. Belki kesebilirsek şu arkadaşlardan. Bize sıra gelirse ee, Dark Fragment alırız. Belki pelerin de düşer. Beyler şimdi şöyle bir muhabbet var bu Deniz ikide. Sea Beast'ler denizde gemiyle gezerseniz çıkar. Sea Beast'leri kesince Fist of Darkness denen bir item düşme ihtimali var. Tamam mı? <coughs> O Fist of Darkness'ı buraya koyarak, bu karanlık arena diye geçiyor bu adanın adı. Buraya koyarak beyler şey yapabiliyorsunuz. Kara sakalı çağırabiliyorsunuz. Bu Fist of Darkness başka nasıl elde ediliyor derseniz, dört saatte bir mi üç saatte bir mi öyle bir şey sandıklardan düşüyor. Haberiniz olsun. Abi kesmeyin, biz de yetişelim be.
Uzaklaş adam vuracak. Allah belanı, o hasar ne oğlum? Bu meyveye mi vermiş lan statları? Biz ölmeyelim de. Bunlar max level var anlaşılan. Bol gitar falan atıyorlar. Biz, biz hasar vuramayacağız gibi ya. Bunlar bizi yiyecekler. Aa, baba öldürdü valla. Abi o güneşi bana atma. İn aşağıya lan artık, öldürecek, öldür, öldürecekler amına koyayım. Hasarımız fazla ama bu adamlar canı isterse beni öldürebilir rahatla, rahatlıkla. Hah, aldık. Uf. Beyler net şekilde üç seviye veriyor size. bin beş yüz fragment aldık. Ee, ve elli k para aldık. Hem bu bizi kesecek. Kessin. Hakkıdır. Yani bir şey diyemeyeceğim. Neyse beyler, V iki yapamıyormuşuz. Level yetmiyormuş. Kara sakalı kestik en azından. Kara sakalı görmüş oldunuz. Neye niyet, neye kısmet diyelim. Raid yerine göstersem mi? Ya biliyorsunuzdur da. Hadi neyse gidelim. Ya uzun sürecek şimdi. Uğraşamam oraya gitmeye. Ya da gideyim mi? Gitmesem mi? Gitsem mi? Gideyim, gitmeyeyim. Hadi gidelim ya. Ne olacak? Yani beyler, kara sakalı kesmenin iki yolu var dediğim gibi. Çağırmanın daha doğrusu. İlk sandıklardan hani üç dört saatte bir hani herhangi bir sandıktan net şekilde çıkıyor. İlk mesela dört saat geçti sonucu açılalım mesela, misal veriyorum. Ondan sonra biri geldi chest'e chest'e aldı. Kim alırsa ona düşüyor Fist of Darkness. İsterse açabilir. Bir de o Fist of Darkness şey muhabbeti var. Dark Blade'i V iki yapmak için de ya da V üç müydü? V üç yapmak için de sanırım. Ee, bir muhabbeti var onun. Dark Blade olmadığı için ben de bilmiyorum. Ona hiç bakmadım. İhtiyaç duymadım yani. Ee, Dark Blade'iniz varsa ona bakabilirsiniz internetten yine. Onun dışında bir de Sea Beast keserek Fist of Darkness elde edebiliyorsunuz. dört saat beklemek istemiyorsanız düşük bir şansla Sea Beast'lerden düşebiliyor. Bir ara birazcık daha güçlendikten sonra size onu da göstereceğim. C modları, işte Sea Beast'ler, Shark'tır, gemi çıkar, çıkması, gemileri kesmek vesaire. Neyse şimdi beyler soğuk sıcağa geldik. Soğuk tarafındayız, biliyorsunuz, gördünüz zaten. Burada dört tane monitör var. Şu tuşlara basarak bunların rengini değiştiriyorsunuz. Ben zaten değiştirdim ayarladığım için. Ee, buradan kırmızı, mavi, yeşil, mavi diye şu tuşlara basarak değiştirip şurada bir kapı var. Bunu açıyorsunuz. Buradan girdik. Sağ taraf boş zaten. Sol tarafa doğru yardırıyorsunuz beyler.
Şimdi raid açabilmek için bin yüz level olmanız lazım. bin yüz level değilseniz chatten, hani Türklerden, İngilizce biliyorsanız İngilizce, İngilizce konuşarak insanlardan yardım isteyebilirsiniz. Eğer ki bir e, max level, yüksek level bir tanıdığınız yoksa. Buradan geliyorsunuz. Ee, buradan işte sana soruyor normal meyve mi, gelişmiş meyve mi? Normal meyveyi seçip buradan bu normal meyveyi seçip oradan meyve vererek envanterinizde bir meyve olmak zorunda. Misal veriyorum roket veya bomba gibi dandik meyveleri envanterinize koyarak meyve karşılığında raid açabiliyorsunuz. Yanlışlıkla gidip de nadir bir meyve koymayın. Yoksa pisi pisine gider. Sonra üzülürsünüz yani. Sonra işte raid, e, biletini alan kişi mavi platforma geçiyor ve şurada tuşa basıyor. Şu yeşil tuşa basıyor ve açılıyor. Diğer arkadaşlarınızsa bu bölmelere geçerek raid'e yap-, yapmaya başlayabilirsiniz. Raid'in içeriğini gösteremeyeceğim şu an levelim yetmediği için ama ya kesitleri belki koyarım üşenmezsem. Çünkü zaten saat geç oldu. Hani birazdan zaten uyuyacağım. Bu video attıktan sonra. Saat şu an üç, üç iki falan galiba. Gece üç. Yani burada başka bir şey yok. Kafeye dönelim. Kafede başka bir şeyimiz var mı? Böyle ırklardan bahsedeyim bir de size. Hani biliyorsunuz oyunda altı yedi tane falan ırk var. İşte bir shark, bir angel yanımdaki. Bu da sharkmış. Ne yapıyorsun dayı, bir rahat dur da bir bakalım. Kaan Berk. Hadi ne veriyorsun? Oo, adamda split varmış. O da belki split koyacaktı, bana da koyamadı. Ee, beyler bu N P C şeyi gösteriyor. Evet. Benim bounty'min bana sağladığı buff yüzde dört savunma ve yüzde üç hasar artışı sağlıyormuş. Benim bounty'm beş yüz K. Her beş yüz K'da bir bu statlar artıyor. Haberiniz olsun yani. O yüzden otuz milyon adam kesmek zor. Çünkü adamın hem savunma buff, buff var çok fazla, hem de saldırı buff'ı var. Atak buff'ı. O yüzden otuz milyonlara çok fazla dalmayın bence. Çünkü adamlarda hem tecrübe var hem de stat buff'ları. Ne oluyor oğlum, bu sesler ne ya? Yanıyor manıyor bir şeyler oluyor amına koyayım. Şimdi bakalım başka yapacağımız bir şey yok galiba. Ee, hani yine level kasacağım ben kodları kullanarak. Uzun bir süre level kasacağım. Ben budayı aldık. Sharkman karatemiz iki yüz kırk level. Bunu üç yüz level yapacağız. Ha bak burada aura editör var. Burada aura levellerinizi ayarlayabiliyorsunuz ama ben de zaten max değilim. Daha max olamadık. Böyle bir level daha arttı mı? Yok, aynı.
C ikiye geldiğimizden beri aynı her şey. Düşünüyorum başka bir şey var mı diye ama sanırım yok. Yani en fazla gemiyle çıkıp bir event yaparım ama onda da skill yok yani. Scoop kursunda üç tane skill var. Ee, ve sadece ikisi açık. Yani başka bir şey yok. Paramız var. Ee, başka başka. Heh, Dark Fragment gelmiş. Bu e, ileride işinize yarayacak Deniz üçte. Haberiniz olsun. Şu an tam olarak ne için istediğini hatırlamıyorum ama bundan bana bir tane daha lazım hatta. Sanırım V dörtle alakalı mıydı yoksa <coughs> başka bir şey de olabilir. Tam hatırlamadım şu an. İleride bakarız. Şu şey puzzle'ını yapabiliyoruz mu biz ya? Kafe puzzle'ına da bakalım da belki onu da yaparız. O da aradan çıkar. Ona da bakalım, yoksa zaten muhtemelen yoktur da. Sonra bitiririz. Sonuç. Koleksiyon Paril'de. O ne demek lan? Herhalde daha gücümüz yetmiyor. Kristo'ya bakalım bari gelmişken de. Hmm. Hep de Phoenix denk geliyor baktığımızda. Yani beyler başka bir şey yok galiba. Bugünlük bu kadar diyelim. Ben bu arada size bu aşağıyı gösterdim mi? Burada bir aşağı taraf var. Buradan title takabiliyorsunuz. Hatta bir title'larımıza bakalım var mı hiç? Awakened One. Ne bunlar? Overhaul. Ha, bu da Awakening yaptığım için bana bunu vermiş. Başka neyimiz var? Kötü şans. Gölge. Gölge güzelmiş lan. Takalım bakalım. Bir nokta koyalım. Ya ama renkli değil ki. Renkli yok mu ya? Aha. Complete raid in less than üç otuz minute. Bu ne demek ya? Timing ile alakalı bir şey yapmışım herhalde ama. Hız, üç otuz dakikadan daha erken yaptım diye falan mı bu? Öyle bir şey sanırım. Neyse renkli olması yeterlidir zaten. Abi bir dakika lan. Bu ne? Anna ben bunu bilmiyordum. Burada renk değiştirebiliyormuşuz.
Hmm. yüz altmış title açın-, açınca bunu takabiliyormuşuz. Anladım. Her gün yeni bir şey. Beyler burada satranç şeyi var. Masası. Bir parça hareket ettirmek için tıklayıp sürükleyin. Ve karşınıza biri oturuyor. Burada işte kamera açısı falan değişiyor zaten, hani böyle görmüyorsunuz oynarken. Bu arada çok fazla zaferim var. Haberiniz olsun. Burada ne varmış? Uyanış uzmanı. Heh. Meyvem uyandı. Beyler buradan buna tıklayarak mesela benim meyvem şu an V-, Awakening ya, V ikisi var Z'de. Oradan Z'ye basarak onu ben V bire geri indirebiliyorum. Haberiniz olsun. Ve burada da bir şey var. Bu gereksiz bir bilgi olacak ama burada gizli bir oda var. Burada ne lan bu? King Toad's Horse. King Toad kim amına? Herhalde şu kurbağa herhalde. Ha, değişik, hiçbir amacı olmayan bir yer. Niye varlığı belli olmayan, niye var olduğu belli olmayan bir yer yani. Hiçbir amacı yok. Ee, burada nasıl çıkacağız lan? Ha, tamam. Başka bir şey yok zaten bu aşağıda. Ee, burada zaten baristamız var. Haki renkleri yapmak için budayıyla işte şey vermemiz gerekiyor, meyve vermemiz gerekiyor. Tabii bizde hiçbiri yok. Meyvelerin sanırsam. Ee, evet. Bu kadardı. Beyler başka bir şey yok sanırım. Onun dışında level kasmam gerekiyor sadece. Ekstra eklemek istediğim bir şey yok. Bana aklıma bir şey gelmedi yani. Kesin videoyu kapatınca lan keşke şunu söyleseydim derim muhtemelen ama onu da sonraki videoya saklarız. Bu Fragment'la e, Dragon stilini alabilirim. Dragon yumruk dövüş stilini. Hatta onun değerini göstereyim. Şöyle bir gidelim yavaştan. Şurada bir, şu aralardan bir tanesinde N P C vardı. Onu da bir bulalım. Burada değil. Burada da değil. Burada Sabo'muz var. Bu kaç fragment istiyordu? bin beş yüz fragment vererek Dragon dövüş stilini alabiliyoruz ama tabi, ee, sevmediğim için o stili kullanmayacağım. Ve belki göstermek için ilerleyen zamanlarda alırız ama şu an istemiyorum yani kullanmak. Yani amacımız bunları üç yüz level yapmak. Yani zor zor kasıyoruz levellerini.
Onun dışında başka bir şey yok. Fragment'la yapacağımız. Ee, işte he, Sharkman Karate V iki yapacağız. O da var. Ee, sonra Dragon Trident kılıcını alacağız. Neyse bunları ileride konuşuruz. Şu an zaten erken aşama bunlar. İleride daha bir sürü şey yapacağız beyler. Takipte kalın. Yine önceki yerde kapatayım videoyu bari de. Dostlar, izlediğiniz için sağ olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Beğenmeyi unutmayın.